Biz Lübnan'dan çıktık. Varşova Avusturya üstünden şeye gidecektik. Moskova Festivali'ne gitmek istiyorduk. Vize aldık. Fakat Avusturya'daki Polonya elçisi bizi oynattı. 15 gün geçti. Festival bitti. Biz de vize alamadık. Bunun üstüne çok zor durumda kaldık tabii. Zekeriya Sertel'i bulmak icap etti. Bize öyle demişlerdi. Aram Pehlivanyan. Çok zorda kalmazsanız onu aramayın demişti. Halbuki o da bizi bekliyormuş. Çok üzüldü tabii. Hemen abiye telefon etti. Nazım abi şeydeymiş, Budapeşte'deymiş tesadüfen. Hemen 3 gün içinde bize vize geldi. Gittik. Budapeşte'ye gittik. Budapeşte garında Nâzım Hikmet, Marat ve Sabiha Sertel bizi karşıladılar. Hayatımda ilk defa Nâzım Hikmet benim elimi öptü. Ben yerin dibine geçtim tabii. Koca Nazım benim elimi öpüyor, ben kimim diye. Fakat anladı halimi. Hiç üzülme kızım dedi. Alış alış dedi. Sen Varşova'ya gideceksin. Orada herkes elini öpecek. Alış şimdiden dedi. Öyle de oldu doğrusu. Hatta Varşova'da çok beğenirlerse dudağından öperler. Moskova'ya gitmiştik. Abi seni ziyaret etmek istiyoruz dedik. Abi yeni evlenmişti. Vera'yla. Ondan sonra gelin dedi. Yarın size dedi hem bir ziyafetim var dedi. Biz de bir yarım saat, bir saat kadar çiçek aramaya gittik. Bulduk. Bir şey çiçek, bir gül. Vera çok severmiş. O gülü aradık. Bakara gülü. Bulana kadar canımız çıktı. Aldık. Ondan gittik. O gün asansör bozuktu. Merdivenlerden çıkmaya mecbur olduk. Bir de yukarıdan bir kadın sarışın aceleyle koşa koşa merdivenlerden iniyordu. Onu gördüm. Yanımızdan geçti.
Gitti. İşte kısaca gördük. Yukarı çıkın kapıyı çalınca abi görmediniz mi? Veradi şimdi geçiyordu. Nasıl görmediniz falan dedi. Trafik öğrenmeye gidiyormuş. Bizi içeri aldı. Odayı düzeltti, ışıklar yaktı, perdeleri çekti falan. Pick-up'ın üstüne de 6 tane lang player.
Hmm. Katlı mıydı pikabı? Çok katlı.
6 tane plak beraber.
Ha, evet.
Evet, o zaman öyleydi. Onu koydu. Bir de Ruhi'nin sesi gürledi odada. Müthiş bir ziyafetti yani. Aç karnına o ziyafeti çektik bize. Ama abinin 2 tane buzdolabı vardı evde. İçi de hep yiyecek dolu çünkü hep misafiri olurdu. Ama açız desek abi bir sürü şey var ama o kadar memnun kaldık ki hiç açlık bile hissetmedik yani. Çıktık gittik. O bir ziyafet orada çekti bize, bir ziyafet de Leipzig'te. O da Leipzig'te Astoria Oteli'nde kalıyordu her zaman. Abi dedik seni görmeye geldik. Burada mı oturalım, yukarı mı çıkalım dedi. Yok dedi, yukarı odaya çıkalım daha şey oluruz dedi. Samimi oluruz dedi. Ve 5 kişiydik biz. Bir de kendisi 6. Garsonu çağırdı. Dedi 5 dedi, bir de ben 6. 6 kişilik omlet sürpriz getirin dedi. 10 dakika sonra kocaman bir yuvarlak böyle bomba gibi kapağı açtı adam. Üstüne bir şeyler serpti. Kibriti çakınca alevler çıktı. Ve omleti bize ikram etti. Dondurmaymış.
Hmm.
Evet.
Çok çocuk ruhlu ve coşkulu.
Çocuk ruhlu he. Ama küçük şeylere o kadar sevinirdi ki. Çok hoşuna gitmiş o. Hı. Halbuki her şeyi yemiştir, her şeyi tatmıştır yani. Her yere gidiyordu.
Ve sizinle paylaşmak istemiş bir de.
Evet, evet. Hı.
Çok paylaşımcı biriydi herhalde, değil mi?
Evet, öyleydi. Ve hiç kendine bir şey almazdı yani. Bir sürü elbisesi, gömleği, pantolonu dolu. Hepsi temiz. Kirlettiğini değiştirir dakikasında. Hiç pasaklı değil. Hiç yıkanmazdı. Her gün bir şişe kolonya. Vücudunu ondan silirdi. Demişler duş yapma, sıcak iyi gelmez. Niye öyle demişler bilmem. Kolonyayla silinirdi. Bir şişe kolonya kullanırdı.
Çiçeklerin adlarını, ayların adlarını, kuşların adlarını, birkaç tanesinin dışında hiçbirini bilmiyordu. Gül, canım, gülüm, onu biliyor. Ondan sonra Leyla biliyordu, çok seviyordu. Bahçesinde hep doldurmuş.
Beyaz leylak, değil mi?
Beyaz leylak, katmerli leylak. Ve Polonya'da o soğuk memlekette her mevsimde bulunurdu.
Hmm.
Ucuz da. Nasıl olur diye anlamıyorum. Kapalı serde herhalde yetiştiriyordu. Her defasında verirdi, beraber götürürdük.
Şeyi anlatıyordunuz, Sale Nehri'ni, gezinizi.
Zale. İşte Zale şehrine gittik. O da yolda üzülmüştü, şey etti ama şeyi görünce, bazı Zale'yi görünce tam şey, Boğaz, üstündeki şeyler de bizim yandan çarptı vapurlar.
Hı.
Renkleri bile aynı neredeyse. Üstünde dolaşıyorlar. Hemen girdi içine. Çumanın üstüne oturdu o şeyin. Ondan sonra ikonun şapkasını aldı başından, başına taktı. Ver bana bir kağıt ver dedi. Abi bende kağıt yok dedi. Reçete kağıdı var hastanenin. Onu versem olmaz mı? Olur dedi. Ver dedi. Ben aşk mektubu yazacak değilim dedi. İki kağıt aldı. Oturdu yazmaya başladı. Biz de yalnız bıraktık tabii. İçeri gittik. 10 dakika sonra geldi. Al dedi. Oku dedi. Beğenirsen dedi. Yarın radyoda verin dedi. Nâzım abiyi istismar ettiler. Beraber çalıştıkları zaman da, sonra da hep de, her zaman.
Evet.
Biz bir defa geri döndük. Tatile gitmiştik. Abi gelmiş Leipzig'e. Ondan sonra gitmişti. Bir de Zekeriya Bey'i gördüm. Şeyle, abinin kocuğu vardı. Güzel. İçi kürklü, üstü deri.
Hı.
Abi dedim, Zekeriya Bey bu dedim Nâzım abinin değil mi? Evet dedi. Nâzım bana sattı bunu. Nasıl satar dedim. Kış kıyamet günde ihtiyacı. Sattı, satın aldım dedi. Dedim, borç vereydiniz. Biz olsak bir borç verebilirdik. Onlar da, o da verebilirdi, biz de. Niye satıyor? İstismar ettiler hep.
Nâzım abi hep Avrupa'ya gittiğinde Varşova'dan tek yol Varşova üstünden geçer. Trenle giderdi o. Yolculukları trenle yapıyordu. Doktorlar ona yasak etmişti yüksekten uçmayı. Yüksekten uçamıyordu tabii. Her defasında yalnız gidiyordu. Ve bizim kaldığımız otelin karşısındaki tek odayı ona önceden haberimiz olsa kiralıyorduk. Birkaç gün gelip orada istirahat ediyor, yoluna devam ediyordu. Bir de bir seferinde doktoru kendisini beraber yaşadığı ve doktorluk yapan kadın Galya, neydi adı?
Galina Kalesnikova.
Kalesnikova'yı beraber getirmişti. Galya havalara uçuyordu. İlk defa Sovyetler Birliği'nden çıkıyor. Avrupa'ya gidiyor diye. Bize bir sürü hediyeler getirmişti. Ondan sonra hepsini şey ettim. Gittiler. Avrupa'ya gittiler, gezdiler. Bir ay kadar. Dönüşte kendi aldığı da abinin hediyeleri, oradaki arkadaşlardan aldığı hediyeleri falan bize şey olarak gösteri yaptı.
Defile yaptı yani, değil mi, giyerek?
Evet. Giydi. Hepsinde bir kusur vardı çünkü ölçüleri tutmuyordu. Ufak tefek kusurlar. Ben dedim Galya'ya, hiç şey üzülme kızım dedim. Ben elimden biraz dikiş gelir. Bunların hepsini düzeltirim, üstüne göre yaparım dedim. Gece uyumadım. Hepsini düzelttim. Ertesi sabah yola gidecekler. Kahvaltıda bu moda gösterisi yaptı yeniden. Hepsi uymuştu. Müthiş sevindi tabii. Beni öpe öpe bir etti. Aradan yarım yıl kadar geçti neredeyse. Nâzım abi bir daha geldi fakat bu sefer yalnızdı. Avrupa'ya gitti, dolaştı. Dönüşte trenden heyecanla bana kocaman bir paket. Al kız dedi, sana bir sürprizim var. Trenden vermeye uğraştı. O kadar ağırdı ki zorla veriyordu. Abi ne yapıyorsun, sana yasak falan diye dedim. Gene şey etmedi. Aldık, geldik eve geldik. O odasına gitti yatmaya. Ben heyecanla açtım, bir de baktım dikiş makinesi. Portatif, elektrikle çalışıyor. Hemen çok sevindim tabii.
Fakat çok pahalıya mal olmuştur muhakkak ve çok da zor almış. Gitmiş satın almaya, dükkana girmiş. Ben bu makineyi almak istiyorum demiş. Olmaz demişler, bu göstermelik, biz onun reklamını yapıyoruz. Görmüyor musun, Almanca yazıyor demişler. Almanca bilmiyor tabii. Olmaz demiş. Bu rezalettir. Vitrin olan her şey satılır demiş. Müdürü çağırtmış falan. Bakmışlar olacak gibi değil. Paketleyip satmışlar abiye. Ve ben onu 50 sene kullandım. Gözüm gibi de sakladım. Sonra benim bir oğlum var. Basri Alp'ın oğlu. Onun eşi, ben senden dedi öldüğünde miras olarak bu makineyi istiyorum. Başka hiçbir şey istemem senden dedi. Ben ölmeden sana bu mirası vereyim dedim. O ara bozulmuştu fakat kocası tamir etti. İşliyordu. Verdim. Şimdi o makine döndü dolaştı. Türkiye'de müzede, bir müzede. O bizim evde en kötü şeydi. Yani biz işte gurbette bir avuç insanız. Arada bir toplanıyorduk. Yemek yapıyorduk falan. Değişiklik oluyordu çünkü kimseyle bağımız yoktu. Şeyimiz yoktu. Nâzım abi de o gün bizdeydi, buradaydı. Abi de geldi. Güzel sohbet ediyoruz. Fahri kalktı. Sen beni kıskanıyorsun dedi Nâzım abiye. Neyini kıskanıyorum dedi. Ondan sonra dedi niye beni dedi Sovyetler Birliği'ne şey etmiyorsun, tavsiye etmiyorsun. Bu büyük şairdir yahut şairdir, yazardır falandır diye. Peki dedi, ne istiyorsun, ne yapmamı istiyorsun dedi. Yaz dedi. Olduğu gibi yazayım dedi. Vereyim sana dedi. Ondan sonra bu sefer karısı şeydi, Bulgar'dı karısı, Türkçe bilmiyor. Ama anladı ki Nâzım abi üzdü diye. Çünkü o hava bozuldu şeyde, sofrada. Ondan sonra herkes kalktı, gitmeye kalktı falan. Ondan sonra abi de kalktı. Herkes gitti. Ertesi sabah işe gidiyoruz. Ben, Fahri, bizim iş yerinin arabasıyla gidiyorduk. Bir de yok, nasıldı?
Yok. Fahri ile ben giriyoruz. Abi bizi iş yerinin arabasıyla oraya geliyor. Bizim radyoya. İndi arabadan. İndi. Bir elini Fahri'nin omzuna koydu. Öbür elini şey koydu. Benim omuza, aramıza girdi. Al çıkarttı cebinden. Al oku dedi. Eğer beğenmiyorsan dedi, onu da değiştiririm dedi.
Hmm.
Fahri yerin dibine geçti tabii. Ama gayet normal. Hiçbir şey olmamış gibi.
Fahri Erdinç hatıralarında şey diye bahsediyor. Kendinden değil tabii. İşte sen Türk yazarlarını hani lanse etmiyorsun, öne çıkarmıyorsun diyor.
Yok. Öyle değil.
Ve Nazım'ın ona bir söz vermiş, ön söz yazmak için. Ön söz yazacakmış. Onu yazmamış. İşte o yolda karşılaştığında ön sözü çıkarıp verdiğini söylüyor.
Yok. Yok. Ön söz değil. Ön söz değil. Sovyetler Birliği'ne beni Yazarlar Birliği'ne tavsiye etmiyorsun. Buydu açıkça. Fakat hiç şey etmedi. Bozmadı Nâzım abi. Devam etti. Fahri kendisi utandı. Çok seviyorlardı abi. Her tarafta. Şey değildi, çapkın derlerdi ama Nâzım abi öyle çapkınlık falan hiç görmedik biz. Kadınlar onu rahat bırakmıyordu. Her yerde 5-6 tane kadın arkasından dolanıyordu. İnsanlara kıymet veriyordu. Öyle bir insan. Çok zevkli, çok kültürlü, çok kabiliyetli. Elinden gelmeyen yoktu. Güzel yemek yapardı. Çok güzel yemek yapardı. Her şeyi biliyordu. Bir defa çok şanslı insanlardık bir defa bir. Bu gayet açık. Nâzım abiyi tanıdık. Çünkü Türkiye'de iken adından başka bir şey bilmiyorduk. Onu tanıdık. Şahsen de dostluk ettik. Yakın dostlar da olduk. O da bizim için büyük şey. Başka ne diyebilirim? Benim için, bizim için Nâzım abi yalnız büyük şair değil, büyük insan. Büyük komünist ve sapına kadar inanmış komünist.
Leipzig'te bir yağmur yağıyor incecikten. Yağıyoruz, vitrinler, ağaçlar, insanlar, bir de otomobillerin hızı, bir de geçmiş zamanlar, bir de saman sarısı, bir de ben yağıyoruz yağan yağmurla beraber incecikten.